Evet arkadaşlar, öncelikle merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu iki videomda sokak ve cadde aydınlatmalarında sıklıkla kullanılan ve kendi iç ateşleyicisi bulunmayan fakat dışarıdan harici bir ateşleyici yani ignitörle çalışan, start alan, devreye giren yüksek basınçlı sodyum buharlı lambalardan bahsedeceğim. Burada görmüş olduğunuz lamba General Electric markanın yan firması olan Tungusram Lucalox yetmiş watt modeli. yetmiş watt akıma karşı koyan balastımızı görüyorsunuz. Hemen yanında ise ignitörümüz var. İgnitörün görevi iki yüz yirmi volt şebekeden gelen alternatif akımı beş bin volta yükselterek burada gördüğünüz lambanın içindeki seramik deşarj tüpünde bulunan karşılıklı iki tungsten elektrotlar arasında bir ark meydana getirmek. Oluşan ark bu elek-, iki elektrodu birbirine bağlıyor ve lamba daimi olarak ateşlenmiş oluyor. Ve daha sonra elektrik akımı bir elektrottan diğer elektroda doğru akarak ışığın parlamasını sağlıyor. Bağlantılardan bahsedeyim öncelikle. Gördüğünüz kahverengi kablo faz kablosu olup balastımıza giriyor. Balastımızdan çıkan kablo faz çıkışı oluyor. Faz çıkışı ignitörümüzün D'sine bağlıyoruz. D yani balastın çıkışı. İgnitörümüzün ortasında L A yazan kısım lambanın fazı yani lambanın alt ucuna bağlanıyor. Nötr kablosu ise, e, burada, e, nötr fişin nötr kablosuna geliyor. Aynı zamanda lambanın da nötründen bir kablo alıyoruz. Bu şekilde bunun bağlantısı bitmiş oluyor. E, hem lambanın nötründen bir kablo alıp fişin nötr kablosuna aktarıyoruz. Hem de ignitörümüzün nötründen bir kablo alıp fişin kablosuna aktarıyoruz. İkisini böyle bağlıyoruz. Bu şekilde bunun bağlantısı bitmiş oluyor. Şimdi sisteme elektrik enerjisi vereceğim. Işığını gördüğün zaman, gördüğünüz zaman zaten tanıyacaksınız. Şimdi elektrik enerjisini sisteme veriyorum. Evet, elektriği verdim. Tam parlaklıkta çalışabilmesi için beş dakikaya yakın bir sürenin geçmesi gerekiyor.
Gördüğünüz gibi yavaş yavaş aydınlanmaya başladı. Bu lambalar ilk başta gece lambası gibi yanıyor. Daha sonra e, açılıyor ışığı. Gördüğünüz gibi. E, diğer parçaların da böyle görüntüsünü alayım. Bağlantıyı yapacak olan arkadaşlarım videoyu durdurup rahat bir şekilde yapabilirler. Gördüğünüz gibi zaten sade bir şekilde yaptığım anlaşılır. Hiçbir karmaşa yok yani. Evet arkadaşlar. Lamba tam parlaklığına geldiği zaman videoyu dema- devam edeceğim. Şimdilik görüşmek üzere. Tekrardan geliyorum. Evet arkadaşlar, yetmiş wattlık yüksek basınçlı sodyum buharlı ampulümüz şu anda tam kapasitede ve tam parlaklıkta çalışıyor. Şu anda verebileceği maksimum ışık şiddetini veriyor. altı bin beş yüz lümen ve yedi bin lümen de olabilir. Gördüğünüz gibi yetmiş wattlık sodyum buharlı ampulümüz, yetmiş wattlık akıma karşı koyan yüksek basınçlı sodyum buharlı ampul balastımız ve hemen onun yanında ise ignitörümüz var. İgnitörün üstünde H P S ve M H ignitör olarak yazıyor. Hem yüksek basınçlı sodyum buharlı lambalar için hem de metal halde lambalar için uyumlu. yetmiş ila dört yüz watt aralığında bütün ampullerde kullanabilirsiniz. Seri ignitör olduğu için dört yüzün üstünde ve yetmişin altında da önerilmiyor. Ve şu anda elektriğin kesildiğini varsayıyorum. Ve fişi çekiyorum arkadaşlar. Ardından fişi tekrar takacağım ve sistemin nasıl davrandığını gözlemleyeceğiz. Şu an enerjiyi kesiyorum. Tekrar verdim. Kestim. Tekrar verdim. Gördüğünüz gibi. Bazı ignitörler var. Böyle lambayı hemen ateşleyebiliyor sıcakken de. Gördüğünüz gibi.
Bazı ignitörler ise ampulü sıcakken geç ateşleme yaptırıyor. Burada gördüğünüz ignitör Electrostar marka bir ignitör. Evet arkadaşlar, ampul maksimum parlaklığında şu an ve elektrik enerjisini kestiğim zaman, yani fişi çektiğim zaman size çok sevdiğim bir görüntüyü göstermek istiyorum. Şu anda elektrik enerjisini kesiyorum, yani fişi çekiyorum ve hep birlikte deşarj tüpünün nasıl o kor haline geldiğini size göstereyim. Şimdi fişi çekiyorum. üç, iki, bir. Evet, bu görüntü benim çok hoşuma gidiyor. Ve gerçekten çok güzel bir görüntü. Evet, bu görüntüyü çok seviyorum işte. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.